Bayan bırakayım isterseniz.
Bana bak sersi.
<laughs>
Aa Deniz.
Vallahi korktum senden Zeliha. Ya ben hastaneye geldim ama yetişememişim. Gelsene, seni çok seveceğim bir yere götüreceğim.
Nereye götüreceksin?
Gel hadi, sabret biraz.
İki film bileti, dört araba yıkama. Hayat pahalı burada ya.
Efendim?
Şunlardan diyorum biz de alalım mı?
Hı, yok, gerek yok.
Gerek olmaz olur mu? Gerek olmasa bütün çiftler almazdı. Biz de alalım.
Tamam.
İşte bir tane versene.
Hayır, böyle bir şey saklanır mı ayol? Hemen söylememiz lazım, bilmesi lazım. Kıza hamile olduğunu söylememiz lazım. Ayrıca da hemen bir çare bulmamız lazım.
Diyorum ki bebeği aldırsak mı acaba Kadriye Hanım?
Günahtır Vakkas. Dinimizde caiz değildir. Kızın daha fazla günahına girmeyelim.
Ayol, karnı büyümeden hemen bir karar vermemiz lazım. Ayrıca bu kız okula da gidiyor. Yani anlarlarsa anında atarlar vallahi.
Atarlar mı?
Atarlar.
Okuyamayacak mı kız?